Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elmalı cevizli cupcake tarifimi paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için yoğurma kabına 125 gram tereyağı, 125 gram margarin oda sıcaklığında olacak. 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı toz şeker ekledim. Yağ ve şekeri iyice çırpıyorum. 4 tane yumurta kullanıyorum. Yumurtaları tek tek ilave ediyorum. Yumurtayı tamamen yedikten sonra diğerlerini ekliyorum. Son yumurtayı da ekledim. İyice çırptım. Çeyrek su bardağı süt ekledim. 1 paket kabartma tozu ekliyorum. 1 paket vanilya ekliyorum. 2,5 su bardağı un ekliyorum. Kek harcımız hazır. 2 tane küp küp doğranmış elma, 1 çay bardağı da iri dövülmüş ceviz ekleyip karıştırıyorum. Cupcake kalıplarına dolduruyorum. Kağıtları tepsiye dizdim ve böyle çok az üzerinde boşluk kalacak şekilde hepsini doldurdum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına verdim. 15 dakikada benim fırınımda pişti. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. 15 ila 18 dakika arasında pişecektir. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Bir tanesini sizlere göstermek istiyorum. Kağıdından çıkarttım. İçini de göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Elmalı cevizli cupcake tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.